E Y T düzenlemesi
Düzenlemesi sonrasında prim günü sebebiyle yararlanamayanlar emeklilik detayları merak ediliyor.
Emeklilik için
Başka formüllerde bulunuyor. Kısmi emeklilik bu yöntemler arasında yer alıyor.
Yeni emeklilik
sistemi ile kadınların çocuk sayısına göre emeklilik yaşında esneme olması bekleniyor. Kısmi emeklilikte on beş yıl ve üç bin altı yüz günü dolduranlar emekli olabiliyor. Yeni düzenleme sonrasında S S K'lı statüsünde yer alan kadınlar elli, erkekler elli beş yaşında emekli olabilecek. Bu adımların atılmasından sonra kök maaş ne olursa olsun yedi bin beş yüz lira olacak.
Peki,
Kısmi emeklilik şartları neler, kimler emekli olacak? İşte, kısmi emeklilik için detaylar.
Emeklilikte yaşa
takılanlar yasası kapsamında prim şartı dolayısıyla kapsam dışında kalanlar için başka seçenekler bulunuyor. Önümüzdeki günlerde emeklilik yasası için yeni adımların atılması bekleniyor. Özellikle kadınlarda çocuk sayısına göre esnetilmesi, esnafın emekliliği için gerekli prim gün sayısının düşürülmesi gibi yeni adımlar devreye girecek. İşte, kademeli emeklilik için aranan şartlar.
Emeklilikte yaşa
takılanlar yasasından primi yetmeyip yararlanamayanlar için başka seçenekler de bulunuyor. Önümüzdeki günlerde emeklilik yaşının özellikle kadınlarda çocuk sayısına göre esnetilmesi, esnafın emekliliği için gerekli prim gün sayısının düşürülmesi gibi yeni adımlar devreye girecek.
İş Kanunu ve
Sosyal Sigortalar Kanunu'na göre E Y T kapsamında olup da primi yetmeyenler kısmi emeklilik hakkından yararlanabilir. Kısmi emeklilikte on beş yıl ve üç bin altı yüz günü dolduranlar daha fazla çalışmadan emekli olabiliyor. Bunun için yaş şartı kadınlarda elli sekiz, erkeklerde ise altmış yaşını buluyor. Aylık tutarı sigorta başlangıcının iki binden önce ve sonra olmasına göre değişiyor. Kısmi emeklilik hakkı kazananlar için de kök aylıkları ne olursa olsun alacakları aylık yedi bin beş yüz lira olacak. Temmuz ayında yeni zamla birlikte kök maaşlar da artacak.
E Y T'yi
az farkla kaçıranların erken emeklilik konusunda merak ettiği bazı soruların yanıtları şöyle. Kısmi emekli, yaşlı aylığına hak kazanma şartları nelerdir? Kısmi emeklilik, belli bir yaşa geldiği halde primini tamamlayamayan sigortalılara yaştan emeklilik hakkı tanınıyor. Yaş haddi işe başlama tarihi, çalışılan statüye göre değişiyor. Buna göre, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanlar on beş yıl, üç bin altı yüz günü dolduğunda elli ila altmış arası değişen yaşı doldurduğunda emekli olabilir. Bu tarihten sonra çalışmaya başlayanların dört bin beş yüz günü tamamlaması gerekiyor. İlk defa çalışmaya Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ila otuz Nisan iki bin sekiz arasında başlayan S S K'lılar yirmi beş yıl sigortalılık dört bin beş yüz prim günü doldurduğunda kadın elli sekiz erkek de altmış yaşında emekli aylığı alabilir. Mayıs iki bin sekizden sonra sigortalı olanların primini bir Ocak iki bin otuz altıya kadar beş bin dört yüz güne tamamlaması koşuluyla altmış üç yaşında emekli aylığına hak kazanabiliyor.
bin dokuz yüz
yetmiş sekiz doğumlu bir kadın çalışan Nisan bin dokuz yüz doksan yedide ilk defa sigorta primi ödemiş ve Ocak iki bin onda otuz altı bin prim gününü doldurmuştur. Kısmi olarak ne zaman emekli olabilir? dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce işe başlangıç sigortası olan kadınlar, on beş yıl, üç bin altı yüz prim günü ve elli yaşını tamamlamak suretiyle emekli olabilir. üç bin altı yüz gün prim ödeme sayısını yirmi dört Mayıs iki bin sekiz ila yirmi üç Mayıs iki bin on bir tarihleri arasında doldurduğu için on beş yıllık sigorta süresi ve yaş şartını yirmi beş Mayıs yirmi bin iki yüz on bir tarihinden sonra yerine getireceği için kısmi olarak elli sekiz yaşında emekliliğe hak kazanır. Nokta.